50 gram toz krem şantiyi döküyorum. Üstüne 50 gram soğuk su ilave ettim. Birazcık fazla kaçtı su. Toplamda 115 gram etti. Şimdi ikisini çırpıcı ile çırpıyorum. Evet, krem şantiyi çırptım. Şimdi birazcık dolapta bekleteceğim. Evet, tekrar bir karıştırıyorum. Şimdi üstüne ganaj koyacağım. 2 katı kadar koyacağım. Yani 115 gram krem şantim varsa 230 gram kadar ganajı koyacağım. Evet, 230 gram kadar ganajı koydum. Bu arada ganajı yaklaşık bir 10 saat evvel yaptım ve oda sıcaklığına gelene kadar beklettim. Şimdi karıştırıyorum. Evet, ganajı hafifleterek hazırladığımız krema bu şekilde hazır oldu. Harika bir krema elde etmiş olduk. Bunu dediğim gibi pastalarda hafif krema olarak kullanabilirsiniz. Yapısı gayet yoğun ve tadı enfes gerçekten. Pastalarınızın içine rahatlıkla sürebilirsiniz. Çalışması en kolay kremalardan biri. Pastacı kremasından bile çok kolay. Kaygan yapısı yok kesinlikle. Hem hafif bir ganajın verdiği tat inanılmaz lezzetli. Hem de yapısal olarak da gayet tok ve sağlam bir krema. Pastaların içinde çok rahatlıkla çalışabileceğiniz, sizin için kolaylık sağlayan bir krema çeşidi. Lezzetini beğeneceğinizden eminim. Gerçekten benim favori kremalarımdan biri. Ben tadını çok seviyorum ve tadını herkes de çok seviyor. Kesinlikle denemenizi öneririm. Sevgiyle kalın. Dışına sert ganajımı şöyle bir sürüyorum. Evet, dışını havuz şeklinde hazırladık. Gördüğünüz üzere meyveleri koydum ama burada birazcık fışkırdı. Kremalar iyice batırın, fışkırsın. Sonra fışkıran kısımları şöyle spatula ile bir üstünden geçin. Üstünü de alın, şöyle kapatın çilekleri. Evet, hem bolca krema sürmüş olduk hem de meyvelerimizi hapsetmiş olduk. Şimdi bu şekilde dolapta en az yarım saat bekliyor. Hatta bir saat de bekletseniz çok iyi olacak. Bu şekilde dolapta bekletiyoruz.